Herkese selamlar. yirmi sekiz Ekim tarihinden itibaren BİM mağazalarımızdaki indirimli ürünler. Az yağlı beyaz peynir Aknaz markası bin gramı iki yüz yirmi dokuz lira. Labne Pınar markası üç çarpı yüz seksen gramı yüz otuz beş lira. Yarım yağlı eritme peyniri Bin Vezir markası bin gramı iki yüz elli beş lira. Tam yağlı taze kaşar peyniri Yelken markası bin gramı iki yüz doksan beş lira. yüzde yirmi yağlı bitkisel krema Dost markası iki yüz milimi on beş lira. Ballı kaymak Dost markası iki yüz gramı altmış beş lira. Yarım yağlı tost peyniri Aknaz markası bin beş yüz gramı iki yüz doksan dokuz lira. Dana beton kavurma Torku markası bin gramı yedi yüz doksan dokuz lira. Revani Lezzet markası beş yüz gramı yetmiş iki lira elli kuruş. üç peynirli pizza Lezzethane markası dört yüz seksen gramı yetmiş dokuz lira. Piliç parmak köfte Er Piliç markası beş yüz gramı yetmiş dokuz lira. İşkembe çorbası Akşeker markası dört yüz seksen gramı doksan beş lira. Milföy hamuru Süper Fresh bin gramı doksan dokuz lira. Cips kaplamalı çıtır piliç şişleri üç yüz otuz beş gramı doksan dokuz lira. Kuzu kokoreç Akşeker markası iki yüz on gramı yüz elli dokuz lira. Dana kıyma Bonfilet markası bin gramı dört yüz doksan dokuz lira. yüzde beş yağlı süt Seks markası bir litresi yirmi altı lira elli kuruş. Çikolatalı ve vanilyalı puding Danette dört çarpı yetmiş gram elli lira. Yaban mersini Seks markası yüz kırk gramı otuz dokuz lira elli kuruş. Ayran Torku bir litresi otuz beş lira. Şeftali ananaslı kefir İçim markası bir litresi altmış dokuz lira elli kuruş. Yulaf içeceği Yoğurt markası bir litresi yetmiş dokuz lira. Yarım yağlı yoğurt Dost markası beş kilogramı yüz altmış dokuz lira. Az yağlı yoğurt İçim markası üç kilogramı doksan dokuz lira elli kuruş. Kakaolu tahıl patlaklı bisküvi Eti Burcak markası üç çarpı yüz on yedi gram elli dokuz lira. Kestra konfeti Ülker markası otuz sekiz gramı dokuz lira elli kuruş.
Toko aromalı ve kinollu kraker Ülker Altın Başak markası elli gramı on dört lira elli kuruş. Kuru yemiş ve kuru meyve karışımı Malatya Pazarı kırk gramı yirmi dokuz lira elli kuruş. Mısır çerezi seksen gramı yirmi dokuz lira elli kuruş. Nohut cipsi çeşitleri elli beş gramı kırk beş lira. Üzümlü kepekli bisküvi Eti markası üç çarpı yüz yirmi üç gramı kırk yedi lira elli kuruş. Çikolata kaplı kağıt helva otuz gramı yirmi beş lira. Finger bisküvi Ülker markası beş çarpı yüz elli gramı yetmiş dokuz lira. Şeftali aromalı beyaz çaylı soğuk çay Pin markası iki yüz elli milimi yirmi dokuz lira elli kuruş. Yumuşak şeker Bebeto Mix dört yüz gramı altmış dokuz lira. Şekersiz gazlı içecek Kola Pepsi Max dört çarpı bir litresi doksan dokuz lira. Portakallı meyve gazlı içecek yedi gün dört çarpı bir litre doksan dokuz lira. Gazlı içecek Kola Pepsi dört çarpı bir litresi doksan dokuz lira. Çikolatalı gofret Ülker yedi çarpı otuz altı gram altmış dokuz lira. Kaplamalı fındıklı gofret Tadelle dört çarpı otuz altmış dokuz lira. Kuru yemiş bar üç çarpı otuz gramı yetmiş dört lira elli kuruş. Bisküvi kreması dolgulu Top gofret Gold markası yüz elli gramı seksen dokuz lira. Kakaolu fındık kreması Torku markası bin gramı yüz kırk beş lira. Yer fıstıklı krem, karamelli bar Eti Gold kırk beş gramı on sekiz lira. Protein bar protein elli gram kırk beş lira. Tadelle üç çarpı otuz gramı altmış beş lira. Dido kaplamalı gofret Ülker markası iki yüz on beş gramı yüz dokuz lira. Antep fıstığı kreması Züber markası iki yüz gramı iki yüz doksan dokuz lira.